Ali, uyandırdın mı?
Yok canım, bu saatte uyunur mu?
Bir saate kadar bekliyorum.
E buradan halletsek olmuyor muydu?
Yanımda olman gerek. Senden bir şey isteyeceğim. Yok, reddedecek olursan gitmene izin veremem.
Her gün. Her gün yeminle daha çok seviyorum seni. Ama bazı tereddütlerim var.
Olmaz mı? Arkadaş satmak kolay iş olmasa gerek.
Dayıdan küçük bir hediye. Şerefsiz herif seni. Şerefsiz.
Kim verdi? Niye yardım ediyor bu dayı bize?
Tefo be. Çok iyi çocuksun. Çok, çok, çok iyi çocuksun. Seviyorum seni. Vallahi. Ama canım evladım, güzel kardeşim. Sen dayının emrinde çalıştın. Saçını falan kestin. Ha? Hiç mi çakmadın köfteyi? Ramiz dayı kimseye iyilik yapmaz. O sadece hedef gösterir. Sen de gider vurursun. Yani hokus pokusu çek bir kenara. Budur koduğumun ihtiyarının bütün oyunu.
Bu Serdar'ı vurmak için teşviğe ihtiyacım yok benim. Dayı bulsun, ben vurayım.
Sen. O sana bırakır mıyım lan? Bu.
O da babamın oğlu değil.
Dayının listesinde kim kalıyor sonra? Senle ben.
E ne yapacağız?
Önce dayıyı indireceğiz.
Yanlış anlama abi. Ben de seni çok seviyorum yeminle. Ama sen de hala çakmadın mı köfteyi? Biz dayıyı indiremeyiz.
İndiririz Tefo. İndiririz. O iş için doğru adamları seçelim yeter.
Ben?
Sen. İstersen ver anahtarı, kilitleyeyim içeri. <laughs> Kızma be oğlum. Seni koruyorum. Ortak!
Kamil, dön. İlk sapaktan dön.
Ya ne oldu Ezel?
Aksilik.
Dur, dur kıpraşma, kıpraşma. Ha? Ha?
Ya yeter lan, tamam. Resim çektirmeye mi getirdin beni buraya?
Kızma be Cengiz. E bakarsın yarın yollarımız ayrılır. Biliyorsun duygu adamıyım ben. Bakar bakar ağlarım bunu artık.
Ağzındaki baklayı çıkarsana Ali.
Bir sorunumuz var.
Dur tahmin edeyim. Kumarhaneler fazla geldi, güvenliğe dönmek istiyorsun. Ayarlarız bir şeyler. Tamam.
Yok. Bilemedim. Dur ben yardım edeyim. Öyle başlıyor, merle bitiyor. Arada da şöyle bir cümle var. İntikamını almaya gelmiş.
Ömer mi?
Yok. Dayısı.
Hadi be.
Her şeyi biliyor. Kasetin kopyası da var elinde.
Ne? Ne? Ne?
Ama korkma. Vermeyecek.
Niye?
Çünkü bu adam bizi hapse atmak falan derdinde değil. Bu adam bizi önce süründürme, sonra öldürme derdinde.
<laughs> Korkacak bir şey yok yani. Bitmiyor be Ali. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ne Ömer'miş lan bu, ölmüyor bir türlü. Bu niye burada?
Ben çağırdım. Niye? Güvenmiyor musun ona?
Dalga mı geçiyorsun Ali? Tabii ki güvenmiyorum.
İyi. Aman güvenme. Bomba gibi bir üçlü oluruz böylece.
Biz ne yapalım?
Siz gidin. Ararım. Nasılsın Ali? Çok oldu görüşmeyeli, özlettin kendini.
Gel Ezel, gel, gel, gel. Ben de şimdi Cengiz'e anlatıyordum.
Neyi Ali?
Cengiz'in peşinde bir adam olduğunu.
Nasıl bir adam?
Çok, çok kötü bir adam. Çok üçkağıtçı. Rezil bir adam. Öyle bir adam ki yani şu an burada konuştuklarımızı bile duyuyorsa şaşmam.
Ali.
Dur Cengiz, Ezel yabancı değil. Öyle bir adam ki Cengiz bundan kurtulmadan huzuru bulamaz. Adamın adı ne biliyor musun? Adamın adı Ramiz Karaeski. Senle ben önceden tanıştık onunla. Geçenlerde bir tufaya geldik ya. Ezel de orada gördü. Bir o kadar yani.
İyi de benden ne istiyorsun Ali?
Biz üçümüz kafa kafaya verirsek Ramiz Karaeski'nin hakkından geliriz. Atarım altına imzamı.
Ali tamam da Ezel'i ne ilgilendirir bu mesele? Hiç bilmediği bir şeyin içine girecek. Kendi hayatını tehlikeye atacak. Niye?
Çünkü Cengiz. Çünkü yapmazsa küserim.
Pekala Ezel. Delilik ama amca da haklı. Sen olursan iş değişir. Var mısın?
Ortağımı yalnız bırakacak halim yok Cengiz. Sonra nasıl kalkarım koca otelin altından tek başıma?
Pekala. Madem öyle bir sorayım ortalığa.
Bir dur Cengiz, bir dur. Bu işi benim dediğim gibi yapacağız.
Senin dediğin gibi mi? Bu takımın beyni sen mi olacaksın yani?
<laughs> Sakatattan anlamam ama seni mi dinleyeceğiz diyorsan bu herifle kapışıp da ayakta kalan başka kimse var mı burada? Duyamadım. Anlaştık o zaman.
Tamam patron. Dinliyoruz.
Önce bu herifin her yerde adamı var. Bu işe üçümüzden başka kimseyi karıştırmıyoruz. Kimden bilgi alacaksak kendimiz gidiyoruz ayaklarına.
Yeri yurdu belli mi bu adamın?
Eminönü'nde bir handa bir ofisi var.
Ne olur yanlış anlama Ali. Senin organizasyon yeteneğini küçümsediğimden değil. Neden bir zahmet bir sıkıp gelmiyorsun? Hani eski günlerdeki gibi.
Ezel ben.
Dayı geleceğinizi biliyor muydu?
Çünkü ben denedim bir iki kere. Pek başarıyla sonuçlanmadı onlar.
Şimdiki planın ne?
Planımız, planımız Ezel. Kendini dışarıda hissetme kardeşim. Planımız Ramiz'i kendimize çekmek. Ben şöyle bir hesap yaptım. Bu kadar iyi saklanıyorsa bir adam, ille sakladığı bir şey vardır herkesten. Ben sokağı biliyorum. Sen insanların ağzından laf almayı, Ezel de ikna etmeyi.
Sen daha önce de denemedin mi bilgi toplamayı? Bu sefer ne değişti?
Bir, bu sefer ben akıllandım. İki, neyse şimdi oynadığı oyun, dayı artık gizlenmiyor gölgede. Üç, benim cesaretim, senin kurnazlığın, senin de gücünle biz üçümüz bu oyunu bozarız.
Canın mı sıkıldı dayı? Bu saatten sonra mafyacılık oynamaya mı karar verdin?
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
O zaman adam akıllı bir anlat be dayı. Ne bu adamlar? Ne bu kaybolup kaybolup durmalar? Ne bu peşindeki Ruslar? Ne bu kumarhane işi? He?
Anlatmakla bitmez bu işler yeğen.
Neyi fark ettim biliyor musun dayı? Bana bir sürü hikaye anlattın. Ama kendi hikayeni hiç anlatmadın.
Bu gidişle onu da arkadaşlarından dinleyeceksin Ezel. Ha?
Onlar benim arkadaşlarım değil.
O zaman dizginle onları. Orada burada bizim hakkımızda soru sormaları hiç hoş değil, değil mi?
Neyi öğrenmelerinden korkuyoruz?
Hiçbir şeyden korkumuz yok yeğen. İlle bir şeyden korkacaksak sana bir şey olmasından korkarız, o kadar.
Nasıl olacak o?
Benim hakkımda öyle şeyler var ki yeğen. Bir kere daldın mı içine, bir kere uzattın mı burnunu, ikinci kez seni ben bile kurtaramam.
Hatırlattığın iyi oldu dayı. Sen benim hayatımı kurtardığına göre sana karşı haddimi bilmeliyim. Oraya buraya burnumu sokmamalıyım. Seni uyarmaya gelmiştim. Arkadaşlarımı senden nasıl uzak tutarım onu soracaktım. Ama senin benim yardımıma ihtiyacın yokmuş zaten. Unutmuşum.
Ezel, baban nasıl? Daha iyi mi?
İnsan küçükken babasını ölümsüz zannediyor. Ama bir gün geliyor, öyle olmadığını anlıyorsun. Hayatın şakası yok dayı. En kuvvetlimizin bile zayıf noktasını buluveriyor. Değil mi?
Arabanın sahibi.
Neler diyorsun Serdar? Ateşin mi çıktı? Nedir?
Demek arabanın sahibi bu adam. Bu herif hepimizi harcar Cengiz.
O kadarını anladım. Da biz onu nasıl harcayacağız? O konuda altın değerinde bir fikrin var mı?
Bu adamlar hakkında öyle rastgele sokaklarda bilgi toplanmaz Cengiz. Bunlar racona göre yaşar.
Peki nasıl ölürler?
Bunların adamlarını parayla, tehditle, kandırarak konuşturamaz.
Onu da anladım. Ramiz deyince herkes dut yemiş bülbüle dönüyor.
Bunlar ihanet edeni yaşatmazlar Cengiz. Gammazlayanı anında harcarlar.
Tamam tamam oldu. Çok yardımcı oldun, sağ ol.
Onun için damat, senin bulacağın adam hani gammazlamış da hala hayatta kalmayı başarmış biri olmalı. Eğer öyle birini bulursan o sana istediğin beş paralık bir şeyi verir.
Yine aynı soru Serdar. Nereden bulacağım ben öyle bir adamı? Kimse konuşmuyor ki.
Doğru, konuşmazlar. Ama belki yazan olmuştur.
Efendim Cengiz. Geliyorum.
Ha ortak. Gel gel. İçeri gel.
Kimin evi burası?
Bir arkadaşın. Bir şey içmek ister misin? Ali. Ee, Ezel'e içecek bir şeyler versene.
Tabii. Ne içersin? Viski.
Ali ile ben bu meselemizi konuşuyorduk. Biz kimseyi konuşturamadık. Sen?
Hı.
Sonra aklımıza başka bir şey geldi. İlk bakışta biraz sıra dışı gelebilir sana. Ama... İçkini alsana.
Ellerin mi üşüyor Ali?
Yok. Hijyen takıntım var.
Ha. Madem ki dedik mafya sektöründen kimseyi konuşturamıyoruz. O zaman sektör mü değiştirsek? Yani bu Ramiz Karaeski denen adam ünlü. Hakkında bir sürü kitap var. Araştırmışlar, çalışmışlar.
Sen o işlerden iyi anlarsın. Senin evde bayağı kitap var.
Sizin bu arkadaşınız da yazar mı?
Ha, aynen öyle. Yazar. Ama tam olarak...
Arkadaşımız değil. Yani sayılmaz.
Çıkın hemen evimden ya!
Hande Hanım, iki dakika bir rahat dursanız her şey hallolacak. Ali Bey'le ben buraya bir iş meselesi konuşmaya geldik.
Evet, pencereden.
Kapı kilitliydi.
Ee, Hande Hanım, Ramiz Bey'le ilgili yazılan en... ne?
Doğru.
Heh.
En doğru.
Aynen. En doğru kitabın yazarıymış. Biz de yenicene öğrendik.
O mu gönderdi sizi? Ha? Beğenmemiş mi kitabı?
Hayır hayır, o göndermedi. Biz sizden biraz bilgi rica edecektik ama siz böyle bağırıp çağırınca işler biraz sarpa sardı. Arkadaş da biraz ateşlidir.
Sen elimi çöz. Ben alırım onun ateşini.
Yazar olduğuna emin misin sen?
Sen insan olduğuna emin misin?
Ali!
Kızım bir rahat dur, iki soru soracağız.
Ali!
Nereye kaçacaksın yazar? Kapana kısıldın.
Yazarlık demek, farklı bakış açısı demek. Kaçtığımı kim söyledi? Son sözlerim mi?
Ali!
Bahse girerim o ateş almıyordur.
Son sözlerim mi?
Ali!
Hiç yazar vurmamıştım. Hadi hayırlısı.
Ali! Odaya bak. Odaya bak!
Hadi be!
Gelmeye vururum.
Vurmazsın. Senin gibi insanlar isteseler de katil olamazlar. Neyse ki.
Ne istiyorsunuz ya? Ne?
Her şeyini biliyorsun yani sen bu adamın.
Her şey değil.
E ne var ne yok dökmüşsün işte. Baksana. Yetmişlerden günümüze. Vay vay vay. Gazinolar, kumarhaneler. Şu adam, bu o gazete patronu değil mi? Hı?
Ömer mi o?
Baksana şuna. Adam hapse girene kadar kral. Daha sonra herkes uzaklaşmış etrafından. O tarih ne?
Çocuklarının öldüğü gün.
Bu adam kim?
Kandıralı. Yanında yazıyor.
Niye etrafı böyle kırmızıyla çizili?
Çünkü o türünün tek örneği. Dayıya yanlış yapıp da hayatta kalan tek canlı.
Şimdi çıkmam doğru mu dayı?
Değil. Hadi sen arabayı getir.
Tamam tamam kardeşim tamam.
Somurtma ya. Belki hoşuna gider bizim hikayemizi de yazarsın.
Yazmaya değer bir hikayen olduğunu şüpheliyim.
Bir bilsen.
Beni niye yanınızda götürüyorsunuz ki?
Adam gibi soru sordurtmadım yani de. Sanki suç işlemişiz falan gibi bir durum oldu.
Sanki değil mi? Bende o intiba oluştu. Nedense.
Merak etme. Bir şey olmayacak sana.
Biraz yanımızda dur. Ne kadar tatlı insanlarız gör.
Bakarsın dayıyla ilgili sorular sorarız. Cevaplarsın.
Ne şimdi bu? İyi polis, kötü polis, çirkin polis mi?
<laughs> Şaka yapıyor be abi. Çatma kaşlarını. Çirkin oluyorsun hala.
Siz nesiniz ya? Çocukluk arkadaşı falan mı?
Hayır.
Evet.
Üçünüz Ramiz Karaeski ile baş edebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Çok hoşsunuz ha.
Amma büyütmüş herkes bu adamı gözünde ha. Tanrı değil ya. Alt tarafı bir adam.
Değil öyle. Alt tarafı bir adam değil. Ramiz Karaeski kendi çocuklarını öldüren bir adam.
Ramiz!
iki bin birde Ramiz'in büyük oğlu Selim çocuğunu okuldan alıyordu.
Ne haber? Ver bakalım çantayı.
Selim! Yapma. Dur şimdi, bitiyor.
Selim'in vücudundan yirmi iki kurşun çıktı. elliden fazla insan gördü cinayeti ama katili yakalanmadı. Aynı sabah ortanca çocuk Uğur Karaeski babasından devraldığı kumarhaneyi teftiş ederken kalbinden bıçaklandı.
Açsana lan elini.
Katil çalışanların arasından yürüdü gitti. En küçük oğlan Ali Temel yeni evlenmişti. Sabah bir yerden bir tüyo almış kaçıyordu. Ali Temel ölmeden önce bir hafta komada kaldı. Üçünün de tek suçu hapse giren babalarını dinlememekti.
Selim. Uğur. Ali Temel.
Çocuklarının suçu babalarının yolundan gitmekti. Cezaları aynı gün ölüm oldu.
Tamam. Tamam.
Yani yanlışınız var. Alt tarafı bir adam değil Ramiz Karaeski. Bir canavar.
Tandıralı'ya gidiyormuşsun.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber. Gitmeyin. O adam senin hatırladığın gibi bir adam değil. Gerçek yüzünü bilmez. Yılanın tekidir ha.
O zamanlar güvenebilirsin, iyidir diyordun.
Hata etmişim Ezel. Hata etmişim. Girmeyin oraya. Bak seni uyarıyorum.
Bana bir şey olacak diye mi korkuyorsun yine?
Ne zannettin? Oğlumsun sen benim. Tabii ki korkuyorum.
Ben seni ararım sonra.